Yo bak bu community'ye şöyle düşünüyorum. Abi bu Arcane denen üzüntü pornosunu çıkardılar. Bildiğin klişe üstüne klişe millet. Aha çok iyi lan yaptı ya. Aynı değiliz ya. Aynı düşünmüyoruz abi. Ben bir şeyin parçası değilim o yüzden. Ben bu... Tamam, belki daha cesur oynayabilirdik de. Aleti kenara koyuyordum. Biraz dikkat dağınıklığı geç şey yaptım o yüzden. Gerçekten bir aletten bahsediyorum yani o aletten değil. Bir tane Q vur lan. Olmaz mı? Evet. Öyle. Ananı bacını sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Yoruldum. Kapatılması gereken bir server EU server'a. <laughs> Lethality Varus oynamıyorum. Klavyenin durumundan dolayı. Ashe oynamak istiyordum. Ashe banlamışlar. Onu da yapamadık. MF'i oynadım bir tane zaten. İyi de geçmedi. MF'den soğudum biraz. En iyi pick Ezreal'da. Karma evet gördüm. Win rate'i en yüksek. Kore Master Plus'ta da bayağı iyi veriyor. Onu gördüm.
Neden ünlem var profilde? Kaybetmeyen oyuncu demek bu. Ne olursa olsun toksiklik yapmayan, pes etmeyen ve kazanan oyuncu yazıyor. İngilizce bilmeyenlere çevireyim orada ne yazdığını. No, no, no. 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 Ne what the fuck are you doing? Ananı bacını sikeyim ya. Daha iyi swap zamanı bulamazsın amına koyayım. Dalga mı geçiyorsun? Daha iyisini yazamam sana. Adam da Drake'de. Atacağım Pantheon ultisinin de amına koyayım kanka. Senin o itiraz pinglerinin de ana... Vallahi şöyle diyeyim. Bunda shield var. Bunun W'su var. Bunda bariyer var. Bunda da minik bir shield var. Bilemiyorum. Acaba Collector Serpent mi yapsam? İleride Sterak'ları falan da olacak sanki. Ama o kadar ileriyi de düşünmemek lazım aynı zamanda. Bu eşyalar falan ne abi? Abi niye troll? Bak sabitlenmiş mesaj yazıyor arkadaşlar. Protesto olayı falan, boykot olayı. İnsanlar yapıyor diye evet ben de oynamayayım dedim. Sonra şirket de duyuyor tabii bunları. Şirket geldi, sizi duyuyoruz. Sandıkları getiriyoruz. Your Shop'ı geri getiriyoruz. Essence Emporium'u geri getiriyoruz. Falan diyerekten geri aldılar yaptıklarını. Önceden aldığı şeyleri geriye getirdiler. Biz de oynamaya devam ediyoruz. Bitti çünkü. Bitti olay yani. Neyi edeceğiz? Neyi edeceğiz yani? Daha boykot. Bot musunuz abi? Hiç mi takip etmiyorsunuz? Allah ya. Harbi çok çok bot var ya. Yardım edersen alma ihtimalimiz var. Oğlum artık bak amına koyayım ya. Ciddi misin birader? Ya yok artık ananın amına koyayım be. Dibinde oğlum, üzerine getiriyorum adamı. Tek yiyecek WQ'na. Bu ne abi? Böyle bir şey mi var?
Buradasın, burada adam ya. Aa, ne kadar zor. Ne kadar zor yani. Ediyor mu harbi? O zaman güzel vallahi. Hızlı atıyor gibiyim çünkü. Etmek ne reset gidiyor. O zaman güzel. Bence bu bayağı iyi bir skill ya. Eşi bayağı unique yapıyor. Ha, elektriğim mi gitti? Tamam, o zaman anlarım. Saçma sapan şey pingi atıyorsun ama ward pingi falan öyle saygısızlıklar yapmaman lazım yani. Onun sesi falan bayağı sinir bozucu. Geliyorum atabilirsin. Geri çekil bilmem ne yani. Bayağı saçma salak bir şeyler yaptın. Genç bir arkadaşa benziyorsun yani. O kadar erken götün kalkmasın. Milletin üstüne yok ward pingi falan filan. Bir yerde uyum sağlayacaksın yani. Dövüşeceğiz mi Zeri? Item üstünlüğün var. Okey. Millete kanser dilemene ne gerek vardı? Köpek, support oynuyorsun zaten. Kimse ne yaptığını görmüyor bile senin anasını satayım. Supportlar gizlenen interlardır. Yeteneksiz adam support oynar ve kendini gizler. Bari köstek olma. Adam ultimi dodge'luyor kanka. Aynen yedim kanka onu. Ya sik Zoe supportlar bilmem ne supportlar bilmem ne top. Bana.